Evet, bugün bu videomuzda sizlere bu boncuk dizmeli makrome örgü bileklik yapacağım. Ayarlanabilir kapaması var. Bu boncukları ve ipi kullanarak yapacağım. Ama farklı boncuk ve iplerle de yapabilirsiniz. Bu örnekleri de videomuzda bulacaksınız. Öncelikle bileğimizi saran kısım için, evet, o başta belirttiğim 50 santimlik ipi ayarlıyoruz ve tahtamızı şuradan yaklaşık bir 20 santim bırakarak sabitliyoruz. Evet. Alttan da mutlaka sabitleyelim her zamanki gibi, çünkü anca o zaman makrome örgümüz burada gergin olacak. Ben bu mumlu ipi kullandığım için mumlu sim ip ve ince bir ip, dolayısıyla mumlu ipler genelde ince oluyor. Ben bunu iki tane kullanarak kalınlaştırdım. Koton ip de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Örgü kısmı daha kalın olsun diye ben bunu bu şekilde kullanıyorum. Evet, her zamanki geçen videomda öğrettiğim gibi öncelikle ipimi taktım. Ortasından bir düğüm atarak diğer bileklik kısmına sabitledim. Ve makrome örgümü önce sağdan sonra soldan örüyorum. İlk başladığım kısma 2 değil de 4 tane makrome düğümü atarsam bileklik daha şık görülecektir. Çünkü aralarda 2 tane atmayı düşünüyorum. Buradan da bilekliğin o temel şeyini oluşturmuş olacağız. Evet, 4 düğüm atınca Yeterli uzunluğa ulaştığı için artık boncuk takmayı bırakıyorum. 14 tane boncuğumu taktım. Şimdi şurada ilk baştaki gibi daha uzun bir makrome örgü yapacağım. Ve bilekliğimin bilek kısmını tamamlayacağım. Evet, bu artan ipleri kesiyorum ve yakarak açılmamalarını sağlayacağım. Bu videomda geçen videomda yaptığım asansörlü kapamanın farklı bir tarzını yapacağım. Yani genelde piyasada hazırı satılan bir bileklik kapamalar var. Böyle sadece işte ortasına figür geçiriyorsunuz. Biraz önce de gösterdiğim gibi şöyle bir kapama yapacağım. Yani yanlara değil, direkt aşağıya ipleri sarkacak şekilde yapacağım. Evet, masamıza bilekliğimizi gerdikten sonra kısa bir ip alarak, bu da yaklaşık bir 20-30 santim yeterli. Çünkü şu arasını çok kalın yaparsak burada hoş durmaz. Bu şekilde kapanacağı için şuraya minik bir kapama gerekiyor. İlk önce yine her zamanki gibi ipimizi diğer ipimize düğümlüyoruz. Alıştığımız örgü olan artık makrome örgümüzü yapıyoruz. Sağa ve sola 2, 3 ve 4 yapacağım. Evet, asansör düğümümüzü attıktan sonra ördüğümüz ipin fazlalıklarını yine alıyoruz ve yakıyoruz. Dışarıda kalan iki tane ip için bir boncuk, ortak bir boncuk da geçirebilirsiniz ya da ikiye ayırarak her birinden birer boncuk takarak kapama yapabiliriz. Bu boncukların büyüklüğü ya da kaç tane olacağı tamamen kullanacağınız boncuğa ve ipe bağlı. Bilek ölçümüzü alalım. Asansörümüzü açarak şu güzel bir ölçü, yeterli bir ölçü.
Şurada aynı ortak uzunluğu sağlayacak şekilde bir ayar yapıyoruz. Yine her zamanki gibi kusursuz olsun. Buradan boncuğumuzu geçirdiğimiz yerin biraz ilerisinden iki tane düğümümüzü atıyoruz ki boncuğumuz açılmasın, örgümüz bozulmasın. Evet, sağlam iki düğüm atıyoruz. Yine de bir kontrol edin. Her zaman bu kapamalarda bu düğümleriniz açılmamayı gerçekten engelliyor mu? Başarılı mı? Evet, gayet başarılı. Bu tarafta başarılı. Ve dışarıda kalan ipleri yine kesiyoruz. Ve her zamanki gibi yakarak son kapamayı yapıyoruz. Evet, bilekliğimiz tamamlandı. Gerçekten de çok şık bir bileklik. Boncukları pırıl pırıl, ipi simli ve gümüş rengi. Harika bir bileklik oldu. Kendi bileğime takacağım bu sefer çünkü gayet kapaması diğer asansöre göre bu çok daha kolay. Taktıktan sonra tek yapacağımız şey şu şekilde itmek olacak. Evet. Bilekliğimiz tamamlandı. Çok şık, pırıl pırıl bir bileklik oldu. Mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bizi Instagram'dan misestasarim hesabımızdan takip edin. Orada çeşitli tasarımlarımız var. Yeni ürettiğimiz ürünleri de paylaşıyoruz. Bunu da paylaşacağım. Nasıl yapıldığını merak ettiğiniz farklı ürünler varsa alta yorumlara yazarsanız ilginizi çeken ürünün yapılışını anlattım. Yeni videoları kanalımızda mutlaka bulabilirsiniz.